Merhabalar sevgili koçlar. Efendim Ağustos ayını konuşuyoruz. Ee, iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayı, çok güzel haberlerim var. İlk önce şunu söylemem gerekir. Mars gezegeni. Ee, efendim Güneş'le birlikte Aslan Burcu'nda ayın yirmi ikisine kadar, yani yirmi iki Ağustos'a kadar, e, çok güzel destekler var. Çok güzel, e, kariyer konuları, iş konuları, e, projeler, efendim aileyle ilgili gelişmeler, e, çok güzel iletişimler. E, burada sadece, e, şöyle bir durum söz konusu olabilir. Sevgili koçlar, e, size nispet yapmak isteyen insanlar, dost görünüp düşman olanlar, e, unutmayın efendim on ikinci evinizde hali hazırda, e, efendim, e, Satürn, e, ileri geri, e, epey bir, e, yoruyor olabilir sizi. Ama siz asla doğruluğunuzdan, dürüstlüğünüzden asla geri dönmeyin. Söylemek istediğiniz şeyleri söyleyin. E, efendim ayın altısında Merkür Retrosu var. E, ay sonuna kadar. E, burada, e, bazı, e, anlaşmazlıklar yaratabilir. Bu yüzden bir siyasetçiyseniz, bir sanatçıysanız lütfen yazdıklarınıza, konuştuklarınıza, değerli dostlarım hepsine çok ama çok dikkat etmek zorundasınız. Yani bunu söylememde fayda var. Çok dikkat edin. Ee, özellikle de hani Merkür Retrosu'nda biliyorsunuz yargıç önüne çıkmıyoruz. Mahkemeler falan varsa bir şeyler gösterip erteliyoruz. Erteleme cihetine gidiyoruz. Efendim bir şeyler imzalarken yeni bir işlere başlamak zorundaysak. Hani şimdi daha önce Merkür Retrosu'ndan önce anlaşmıştık. Ee, burada, e, hani başlayayım mı o işe? Başlayabilirsiniz. Ama Merkür Retrosu sırasında böyle bir şey gerçekten de devam etmeyecektir ve de lehinize olmayacaktır. Bu yüzden efendim dikkat edin nelere? İmzalara. İmzalar çok önemli. Bir de bilmediğiniz konularda mutlaka ve mutlaka bir bilene sormakta fayda var değerli dostlarım. Efendim şimdi burada, e, genel anlamda, hani diyorsunuz ya ben genele bakarım. Genel anlamda, e, çok başarılı bir ay diyebiliriz. Şimdi Venüs, e, efendim Başak Burcu'nda altı yirmi dokuz arası, altı Ağustos yirmi dokuz Ağustos arası, e, e, geçmişten gelen örf, adet, efendim, e, bunlara, e, sadık kalmanız gereken bir süreç. E, efendim şeylere gerek yok, e, mac-, maceralara açık olabilirsiniz ama girmenizde hiçbir fayda görmüyorum. E, Bir önünüzde diyelim ki bir şeyler, bir tartışmalar, bir şeyler, bir şeyler yaşanıyor. Efendim burada şöyle bir şey, siz araya girmeyin. Özellikle de e, kimseye işte şu işi yap, şu mesleği yap veya efendim şunu imzala, bunu imzalama, e, anlaşmalarla ilgili konularda asla dahil olmayın. Siz müdahale etmeyin yani daha doğrusu. E, dinleyin sadece. Dinleyin. E, çünkü siz kendi adınıza başarılı bir ay geçireceksiniz. Elinizi neye atsanız başarılı olacaksınız. Bir bilene sorarak, imzalara dikkat ederek, yazılan metinleri e, uzun uzun okuyarak, aman lütfen. Efendim şimdi Merkür e, Aslan Burcu'nda e, ayın on altısı e, size çok güzel e, zihin parlaklığı verecek. E, şimdi bazı e, anlaştığınız, ortaklık yaptığınız geçmişte veya şimdi e, ortaklık yaptığınız kişilerle ilgili de e, bir şeyler de sizi dürtecek. Hani düşünmeye başlayacaksınız. O niye bunu yaptı, bu niye şunu yaptı gibi e, bazı hesapları gözden geçirme zamanı ortaklarla ilgili. Efendim e, şimdi hiç kimsenin e, işiyle, görüntüsüyle, e, efendim e, durumuyla, maddi durumuyla asla e, böyle söz konusu edip de işte şakaya vurup da bir şeyler de yapmayın. Kibir çok zararlı bu ay. Lütfen çok dikkatli olun. Duygusal anlamda e, ayın ilk günleri çok daha güzel. Çünkü Güneş ve Venüs Aslan Burcu'nda olacak ve burada efendim e, aşk e, hayatı gündemde olacak, romantizm gündemde olacak, seçimler size kalacak. Öyle diyeyim. Yani e, e, siz seçeceksiniz, sizi seçmeyecekler. Değerli dostlarım, e, ya da yalnızsanız, şayet yalnızsanız e, burada tam da ruh eşinizi bulma zamanı diyebiliriz. E, tereddüt etmeyin. Size uygun bir durum söz konusuysa o ilişkiye başlama ihtimali yüksek ve başlamalısınız da zaten. Efendim şimdi e, acil bir e, aile konusu, aile içinde acil bir durum, sizin müdahale etmeniz gereken, e, kusursuz kimse yok. O yüzden lütfen dikkatli olmakta fayda var değerli dostlarım, her türlü konuşmamızda ve hareketlerimizde. Gelelim günlere. Sevgili dostlar, e, ay e, Perşembe günü birinde başlıyor. E, çok önemli fırsatlar sunuyor size. Çok önemli fırsatlar sunuyor. E, nasıl biliyor musunuz? Yani beklenmedik fırsat dediğimiz. İşte beklenmedik fırsat e, Hani beklediğimiz şeyler vardır, bir de e, beklediğimizden fazlası vardır. Efendim şimdi burada e, güzel bir gün. Ne kadar anlatsam az. Ayın biri, yani başlangıcı ayın çok ama çok güzel. Cuma iki, cumartesi üç. Ee, bazı sorunları, bazı hesapları gözden geçirme zamanı. Malla ilgili, parayla ilgili daha çok gayrimenkul ama sakin bir şekilde. Yeni ay e, pazar günü dördü e, efendim Aslan Burcu'nda çok uygun size göre. Çünkü Aslan Burcu sizin değerli bir dostunuz. Efendim, şimdi e, değerli dostunuzdan size güzel haberler, güzel başarılar, özgürlük sunuyor size bu yeni ay. E, önemli bir şey. Bir şeyden sanki kurtuluyorsunuz değerli dostlarım. Şimdi ay başı o kadar güzel ki yepyeni insanlarla tanışma fırsatı. Ee, siz de böyle insanları sanki bir mıknatıs gibi üzerinize çekme durumu söz konusu. Ee, yine de yepyeni birileriyle tanışacaksanız, e, böyle bir durum söz konusuysa ve o dostluğu, ahbaplığı, ilişkiyi devam ettirmeyi düşünüyorsanız yine de çok güvendiğiniz insanlara sorabilirsiniz e, genel havayı. Pazartesi beş, e, nasıl düzeltebilirim durumumu? Bu düşünceler e, fazlaca zihninizi yorabilir. Salı altı, Perşembe sekiz, e, daha fazla çalışmak, daha fazla yorgunluk, daha çok emek. Emek harcamak zorundasınız. Emek harcamak durumunda kalabilirsiniz. Böyle bir zorunluluğunuz olabilir. Bundan sıkılsanız da e, bazı hayallerinizi gerçekleştirmek için buna, e, buna e, yani kadere, e, kader diyor ki yardımcı ol, yardımcı olayım. E, Esa ya abdile esamak. Yani siz bir şey yapmadan e, gökyüzü yardımcı biraz zor oluyor. O yüzden zaman zaman çok yoruluyoruz. Onun bile cevabını almıyorsak, değil mi efendim? Şimdi burada Cuma dokuz, Cumartesi on, yardımcı olun bir şeylerin oluşması için. Çok fazla yüksek değil şanslar. Ee, bir iş konusu var. on bir on üç arası. Pazar, Salı. Efendim, e, Hem işle ilgili hem de apayrı konularla ilgili aynı anda, e, efendim, e, uğraşmak, yorulmak zorunda kalabilirsiniz. Mars gezegeni size yardımcı. Şimdi, e, Mars'ın, e, efendim cezalarını biliyoruz. Mars ve Satürn'ün cezalarını biliyoruz değerli dostlarım. Peki ödülleri, ödüllerini de biliyoruz. Yorulduysanız, mücadele ettiyseniz, her şeyi düzgün yaptıysanız şayet şimdi meyve toplama zamanı. Çarşamba on dört, Perşembe on beş, e, çok güzel iki gün. Önemli bir fırsatı yakalama şansınız çok yüksek. Ancak Cuma on altı, Cumartesi on yedi. Burada, e, tartışmalardan kaçma zamanı. Hani dedim ya, hiçbir, e, e, tartışmaya, kavgaya, münakaşaya, e, müdahale etmeyin. Etmeyin, uzak durun efendim. E, Dolunay, e, pazartesi on dokuz Kova burcunda. E, on sekiz, e, pazar, on dokuz pazartesi önemli, bu dolunayla birlikte önemli bir, e, sürpriz var sizin için. Çok sevindirici. Lütfen bana yazın, olur mu? Ne oldu? on sekiz on dokuz. Yani önemli bir durum. E, herkesin önemlisi farklı. E, hayal ettiğiniz önemli bir durum söz konusu. Hayalinizde vardı bu şey ve gerçekleşecek. İnşallah. Salı yirmi, çarşamba yirmi bir, e, işler güçler tam tamına, e, başladığınızdan çok daha öne doğru hızla ilerlemekte, yükseğe doğru, zirveye doğru yükselmekte. E, efendim Perşembe yirmi iki, Cumartesi yirmi dört. Şans istediğinizin de dışında, isteklerin dışında bir şans sunuyor size kader. Efendim genel anlamda zaten güzel bir ay. Bunu başlangıçta söyledim. Pazar yirmi beş, Cumartesi otuz bir. Sanki birilerine bir şeyler sunuyorsunuz düşünce bazında. E, şunu yapabilirsin, bunu yapamazsın falan gibi böyle bir şey. Ve sizden fikir alan insanlar da çok başarıya, e, e, başarılı bir yola başlamış oluyorlar. Yani kendinize olan düşünceleriniz kendiniz için iyi, şahsi anlamda başkalarına vereceğiniz efendim, e, öğütler, nasihatler veya sunacağınız projeler, düşünceler, bunların hepsi, e, çok şey, tasarım, e, şeysi, e, hünerleri, e, çok hız almakta. Salı yirmi yedi, çarşamba yirmi sekiz. Belki de evlenmeyi düşünüyorsunuz ve evleniyorsunuz. Yani evlenmeyi düşünüyorsanız şayet veya bir düğün yapmayı düşünüyorsanız yirmi yedi yirmi sekiz Salı, çarşamba çok uygun günler. E, efendim, e, seçimi Başkalarına bırakmayın. Siz seçin. Eş, ortak, arkadaş, dost, bunları hep siz seçin. Ee, çok iyi bilene, çok güvendiğiniz kişilere danışın ama seçim size kalsın, olur mu? Perşembe yirmi dokuz, Cuma otuz, e, biraz netameli günler, düşman ayakta, çok dikkatli olmalısınız. Efendim, Cumartesi otuz bir. Şimdi burada, e, bir fırsat geliyor önünüze. Değerli dostlarım, bunu yakalamanız gerekiyor. Şimdi bazen diyorsunuz ki işte Yasemin abla bizim niye burcumuzu kısa söyledin? Öteki. Şimdi eğer ki o ay çok güzel bir aysa lafı uzatmanın hiçbir faydası olmaz. Ee, değerli dostlarım, Allah'a emanet olun efendim. Ee, Ağustos ayını güzel değerlendirin. Yani işler güçler nasıl başlarsa, hangi günlerde başlarsa o şekilde ilerler. Bunu lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.